Perde Arkası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde son anketimizde sizler tarafından seçilen Zindan Adası filminin perde arkasını sizlerle paylaşacağız. Yeni bölümleri belirlemek için bizi Twitter ve Instagram'dan takip etmeyi ve anketlerimize katılmayı unutmayın. Şimdi Zindan Adası filminin perde arkası sizlerle. Filmin ismindeki harflerin yerleri değiştirildiğinde Truth and Lies yani doğrular ve yalanlar ve Truth Denials yani gerçekler ve inkarlar anlamına gelen iki kelime ortaya çıkar. Buna kelimedeki harflerin yeri değiştirilerek yeni bir kelimenin yaratılması anlamına gelen anagram denir. Akıl hastanesine doğru gidilirken görülen tabelanın üzerinde yazan "Bizi hatırlayın, biz de yaşadık, sevdik ve güldük" cümlesi Medfield'da yer alan Vine Lake mezarlığından alınmıştır. Bu sözler bin dokuz yüz on sekiz yılında yaşanan ve sadece bir buçuk yılda yüz milyona yakın insanın hayatını kaybetmesine neden olan İspanyol gribi sebebiyle ölen insanlar için yapılan anıta yazılmış ve tarihe geçmiştir. Bu İspanyol gribi insanlık tarihinde bilinen en büyük salgındır. C bloğunda duyulan "daha fazla insanı öldürmeden beni durdurun" cümlesi bin dokuz yüz kırklarda yaşamış seri katil William Heirens'ın sözleridir. Üç kişiyi vahşice öldürdükten sonra birilerinin onu durdurması için duvara rujla bıraktığı notta William, "Tanrı aşkına daha fazla öldürmeden önce beni yakalayın. Kendimi kontrol edemiyorum" yazmıştı. Henüz on yedi yaşında olan şizofreni hastası William Heirens, çift kişilikli olması sebebiyle işlediği cinayetlerin kendisinin değil, George isimli başka bir katilin yaptığını iddia eder ve bu sebeple yakalanması çok uzun sürer. Filmin sonuyla ilgili ipuçları aslında ilk sahneden itibaren bize gösterilmekte. Filmin henüz başında Teddy'yi feribottaki sahnede kusarken görürüz ve ısrarla suya dayanamıyorum demektedir. Teddy'nin suyla ilgili sorunu filmin sonunda görülmektedir. Hapishaneye giriş sahnesinde dedektiflerin silahları alınır. Çünkü eğer silahlar onlarda kalsa ve Teddy'nin olası bir silah kullanmak istemesi durumunda deney bitebilir. Ayrıca bu sahnede ortağı olduğu düşündüğü Chuck'ın silahını teslim etmekte yaşadığı beceriksizlik, dedektif olmadığına dair de bir ipucudur.
Filmde hayal ile gerçeğin birbirinden ayırt edilmesine dair önemli iki madde ateş ve sudur. İçinde ateş yer alan mizansenlerde Andrew'un halüsinasyonları sahneye koyulurken bunun dışında kalanlar gerçekleri sahneler. Mağaradaki doktor ile konuşma, Ladies ile konuşması ve bunun gibi onlarca örnekte sahnede ateş vardır. Filmde Daniels için ateş her zaman deliliğini temsil eder. Akıl hastalığını ateşin temsil etmesi ve ateşin aynı zamanda Daniels'ı halüsinasyonlara yaklaştıran bir alev olması suyu tüm bunların karşısına koyar. Zindan adasında su, gerçekliği ve Daniels'ı olanları temsil eder. Daniels'ın karısının çocuklarını suda boğuyor olması ve aslında karısının akıl hastalıklarını bilmesine rağmen Daniels'ın göz yumması ve bunun sonucunda çocuklarının ölümüne sebep olması Daniels'ın sudan nefret etmesini ve bununla beraber suyun temsil ettiği gerçeklikten kaçtığını gösterir. Rüya sahnesinde Dolores sırtı kor olmuş yanarken gösterilir. Bu sahne İskandinav mitlerinde Huldra ya da Skogsra olarak adlandırılan ve erkekleri evlenmek amacıyla baştan çıkaran orman perisi ile ciddi bir fiziksel benzerlik gösterir. İnanışa göre Huldra da tıpkı Dolores'in tasvir edildiği gibi sırtında sönmeyen bir kor ateşle gezer. Eğer erkekler onu üzer ya da şiddet gösterirse Huldra form değiştirip çirkinleşerek intikam alır. Bu da filmde Teddy'nin alkol bağımlılığı sonucu aklını yitiren Dolores'in ondan aldığı intikam olarak okunabilir. Dachau toplama kampının Nazi muhafızlarının travmatik öldürülmesi yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte kampın A B D ordusu tarafından kurtarıldığı tarihi bir olay. Bu film bin dokuz yüz elli dört yılında geçiyor. Film iki bin sekiz yılında dört ayda çekildi. iki bin üçte yayınlanan Dennis Lehane'in Shutter Island isimli kitabından uyarlanmıştır. Bu filmde iki Oscar'lı Ben Kingsley ve DiCaprio'nun yanı sıra beş Oscar adayı Max von Sydow, Mark Ruffalo, Michelle Williams, Jackie Earle Haley ve Patricia Clarkson rol aldı. Chuck karakteri için Mark Ruffalo'dan önce Robert Downey Junior ve Josh Brolin isimleri düşünülmüştü. Filmin yönetmeni olarak ilk düşünülen isimlerden biri de David Fincher olmuştu.
Mark Ruffalo'nun Chuck rolünü oynaması enteresan bir şekilde gelişti. Yönetmen Martin Scorsese'ye yazdığı bir hayran mektubunda onunla ne kadar çok çalışmak istediğini söyleyen Ruffalo daha sonra rolü kaptı. Filmin yayınlandığı dönem kırk nokta iki milyon dolarlık ilk hafta sonu hasılatıyla Scorsese'nin kariyer rekorunu kırmasını sağladı. Dünya genelinde de iki yüz doksan üç milyon dolar hasılat yapan film, Martin Scorsese'nin en çok kazandıran filmiydi. Ta ki iki bin on üçte yine Leonardo DiCaprio ile çalıştığı Para Avcısı vizyona girip yeni rekoru kırana kadar. Leonardo DiCaprio ve Martin Scorsese'nin birlikte yaptıkları işler arasında Oscar adaylığı olmayan tek film bu oldu. New York Çeteleri, Göklerin Hakimi, Köstebek ve Para Avcısı gibi filmlerin hepsi Oscar'a aday olmuştu. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.